Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Güzeller güzel oyuncumuzun göz kamaştırıcı en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını, yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine.
En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın arkadaşlar.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.